Dıdıdıt, dıdıdıt. Sevgili dostlar, Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda Age of Mythology Retold'la karşınızdayım. Henüz erken erişimde e, gelişiyor. dört, e, daha doğrusu erken erişimde değil ama erken bir ön çıkış yaptı oyun. E, ya, yanlış hatırlamıyorsam ya dört Eylül'de ya beş Eylül'de çıkış yapması bekleniyor sevgili dostlarım. Dıdıdıt, dıdıdıt. Eski dönemlere bir gidelim istiyorum sevgili dostlar. Ne oynardık be bunu. Vallahi billahi. Evet, e, teknoloji ağacına geldiğimiz zaman Atlantisliler, İskandinavlar, Mısırlılar ve Yunanlılar var. Öğren dediği tarihi öğretiler var sevgili dostlar. Aslında ana menüsü Age of dörde çok benziyor sevgili dostlarım. Burada da moda mod üretimi yapabiliyorsunuz. Kamerayı buraya doğru aldım ama biraz sıkıntı olmaz diye ümit ediyorum. Evet sevgili dostlar, şimdi sizlerle beraber hemen bir oyuna geçmek istiyorum. Çarpışma demeyelim. Biraz hikayeli oynarsak fena olmaz. Altın hediye. Broker ve Elter'in mükemmel silah üretme maceralarının hikayesini takip et. Yeni Atlantis. Üç, üç dışlı, üç dişli mızrağın düşüşü. Atlantis kahramanı Arkantos'un hikayesini takip et. Tabii ki bizim için önemli olan kimdi? Arkantos'tu sevgili dostlar. Arkantos'un hikayesiyle huzursuz uyku ile devam ediyoruz. Orta derecede oynayalım, zorlukta oynamayalım. Sizlere göstermek istiyorum. İnceleme videosu gibi bir şey olacak sevgili dostlar. Oyunu tam çıktığında sizlerle beraber bakacağız. Oy, görüntüler süper. Arkantos.
That looked like Theris. It has been a long time since you sent him to the underworld, Arkantos, fighting old battles again.
Yes, old enemies. I still see them here.
You have won more battles for Atlantis than can be counted, faced opponents no other man dared fight.
That was long ago. Today Atlantis' enemies live only in my dreams. I face feeble pirates now.
Is that what you believe, Atlantean? Atlantis still has enemies, and you are still the one who will face them.
Any who threaten my home or my family will soon have a place in my dreams.
These are enemies unlike the others, Arkantos. Do not let your guard down. Dark times are coming, and you are needed.
Karanlık zamanlar geliyor. Ve sana ihtiyacımız var Arkantos.
Arkantos, Arkantos, awaken.
Awake Arkantos.
Admiral! Sir.
Yes?
We've sighted land on the horizon. We should reach Atlantis soon.
Excellent. It will be good to see my son Castor again.
Oğlum Castor'u görmeyi istiyorum dedi. Alametler. Korsanlar Atlantis'e saldırıyor ve Poseidon'un hoşnutsuz bakışları altında. Dın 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 dın. Ya çok güzel değil mi? Yemin ediyorum kendimi böyle
You cannot ignore the omens, Arkantos. Lord Poseidon's displeasure is clear.
ah
We must help break the siege at Troy.
Troops we send now will be lucky to arrive before the fight is over. Even if they do, their only task will be to show the banner of Atlantis, not a task for an admiral.
It would shame Agamemnon if we sent one of your junior officers. He already complains that we do not pay enough attention to the Greek colonies. No, it must be you.
gideriz.
What in the name? Castor, stay here.
Oo. Vurun lan.
Πρόσταγμα.
The Atlantean army is on the way.
Prostakama.
Έτοιμος.
Defend the harbor until they arrive.
Gel bakayım prostakama.
Etimo.
Arkantos is a hero, and very effective at killing myth units, such as the Kraken.
Yeah. Saldırın lan. Kanka birkaç tane üretebiliyorsam üreteyim.
Well done, but we should prepare ourselves for more attacks.
Güzel. İndirdik sevgili dostlar.
Prostagma.
Remember, additional Toxote can be trained at the archery range.
Prostakama.
These excel against enemy infantry.
Vallahi ben yaptım ama hadi on tane gelsin.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Burada iki kişi var.
Ορθός.
Onlar da bize katılsın.
Βούλομαι.
Takviye kuvvetleri eğit ve Atlantis ordusu gelene kadar limanı koru. Pekala.
Πρόσεχε. Ναι.
Reis. Arkantos sen böyle gel.
Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος.
Ulemen.
Πρόσταγμα. Ορθός. Έτοιμος.
Dın dın. Düşman yaklaşıyormuş.
Λέγε.
Hazır mısınız?
Πρόσταγμα. Εις μάχην. Εισβολή.
Prostagma.
Arkantos, ihtiyacımız var.
Oro. Εισβολή. Hani. Ismaken.
Good. The Black Sails are going to regret this.
Reisi Arkantos ihtiyacımız var.
Esto.
Hoplites are infantry trained at the military academy.
Esto Reis. Böyle ne kadar yakınlaşabiliyorum?
Use them to protect your vulnerable Toxote.
Honey.
Kanka yüz, yüzünü bana çevir bakayım. Yakışıklı Arkantos abim be. Tamam, limanı koruyacağız abi.
Several villagers are working in town, west of the harbor.
Bas bakayım, biraz daha bas. Ee, bunlardan da basalım.
If you are running out of a particular resource, you should consider retasking them to gather it.
Tamam, bunlardan da basıyorum. Askeri Akademi daha fazla Oblit. Oblit bu değil mi? Aynen. Tamam. Sıkıntı yok. Altı saldırının beşine karşı geldik dostlar. Ne oluyor lan? Ha, balık. Aha şey geliyor.
Leger Malista.
Reis sen böyle gel.
Volume.
Λέγε. Πόρο.
Biz hep beraber. Kanka Arkantos'la beraber siz böyle gelin.
Prostag Malista. Oro. Isvoli.
Güçlendir, güçlendir hepsini Arkantos'cuğum. Cesaretlendir hepsini.
Έτοιμος. Εισβολή.
Kanka bu geminin içinde adamlar vardı.
Πόρο.
Hepsi öldü.
Etimos. Kalo.
Va, dur dur Arkantos.
Λέγε. Πάνι. Ορθός.
Ay tamam, sen normal misin?
Εισβολή. Έτοιμος.
Good work, but keep
Arkantos zannettim.
Λέγε.
your eyes open.
Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός.
Use the Restoration God Power to heal your units and mend your buildings.
Get those Petropoli up here.
Aha destekçiler geldi. Altıncılar durum nedir la? Burada da varlar da buraya gerek yok şu an.
Arkantos, do not forget to call upon your god powers.
Kanka siz
Your god powers are located in the top center of the screen.
güzel saldırın hep beraber. Bravo.
Pani. Oro.
Problem yok kanka, öldürürüz.
Excellent. Get ready, everyone. This isn't over yet.
Güzel. Kaldı altıda üç dostlar.
Prostagma.
Consider upgrading the weapons and armor of your units at the armory.
Esto.
Πρόσταγμα.
Biraz takıma.
Βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι.
Okçular.
Βούλομαι.
Tamam.
Ορθός.
Ö- önünüze böyle dönün kardeşlerim.
Πρόσταγμα. Πάνι.
Έτοιμος. Ναι.
Arkantos'cum sen gel böyle.
Black sails! Pirates!
Λέγε.
Korsanlar.
Έτοιμος. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός.
Böyle gel. Tamam.
Πρόσεχε έστω.
Arkantos Reis burada.
Πρόσταγμα.
Kanka siz buraya gidin.
Εις μάχην.
Έτοιμος.
Burası okey.
Μάλιστα. Έστω. Ναι.
Geliştirelim şeylerimizi.
The pirates won't take Atlantis this way. What are they thinking?
Güzel kardeşlerim. Böyle gelin. Pardon. Ha, gemi de çıkartabiliriz de çok pahalı ya. Dur.
Another Kraken approaching! Pray this is the last! A Black Sail landing party!
Gel- geliyorlar.
Λέγε. Καλώς. Εις μάχην.
Siz böyle gidin.
Έτοιμος. Καλώς.
Siz böyle gelin.
Λέγε. Μάλιστα.
Bunlara güç ver, güç ver.
Πανί.
Hadi süvariler, hadi süvari.
Atlantean army will be here soon!
Öldürün lan şunu.
Εισβολή. Λέγε. Βούλομαι.
Maşallah şeyler öldü ya. Onlar buraya gelsinler. Ee, bu, bu, burası kendini biraz kurtarır.
Πρόσταγμα. Πάνι. Ορθός.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Λέγε.
Oha, üç tane birden geldi.
Εις μάχην.
Έτοιμος.
Arkantos ver ayarı.
Πρόσταγμα.
Öncelikle şunları öldürün.
The Atlantean army has arrived!
Command us, Arkantos!
Έτοιμος.
Ha, takviye kuvvetleri geldi.
Invoke the lightning storm god power to decimate attacking pirates.
Ya hak. Hadi Zeus.
The Black Sails are fleeing. It will take more than pirates to overrun Atlantis.
Eee. Baba Zeus kurtardı bizi. Arkantos. Arkantos reisi Zeus baba kurtardı. Bu arada böyle bakıyorum ama yanlış anlamayın. İkinci kamera e, ekran burada. Her şey normal mi, düz gidiyor mu, iyi gidiyor mu diye bakıyorum sevgili dostlar.
Another message from Poseidon, Arkantos. His creatures helped the pirates.
Father, they stole the trident.
What?
Yes, it was stolen during the fighting.
Kamos.
There could not be a clearer sign, Arkantos. We are losing Poseidon's favor. We must act.
I will go to Troy as you ask. I'm going to get that trident back on the way. Zethos, take supplies aboard and get the men together. We're setting sail.
<gasps> Can I come?
No, I need you here in case they come back. Don't worry, this errand will not take long.
Orta seviyede devam edelim. Ee, Titanları açarsak bizi okşarlar. Sevgili dostlar, bu bölümümüzde kalacağız. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kısa kısa böyle bölümler halinde getirebilirim ya da inceleme videosu olarak gelebilir.
Perhaps setting out on this errand really was all that was needed to appease Poseidon.
Black sails, port side!
And he leads us to Kamos, too. Archers, ready your bows! Prepare to come about! They're going to pay for insulting Poseidon and Atlantis.
Hadi bakalım. Evet sevgili dostlarım, bu bölümümüzde kalacağız.
To defeat Kamos, you will need to build up and advance to the Classical Age.
Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle kısa kısa bölümler halinde de getirebilirim ya da bu sizlere göstermek istediğim bir inceleme videosu da olabilir.
Villagers gather the resources you need, create units, construct buildings, and research technologies.
Bunu kararını sizler vereceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
To gather resources faster, you must train more villagers.
Hoşça kalın.